Dördüncü bölümde de miktar ifadelerini öğrenmeye devam ediyoruz. Bu bölümde many, several, few ve a few miktar ifadelerini detaylıca cümleler üzerinde öğreneceğiz arkadaşlar. İlk olarak ne anlamlara geldiklerine bakacağız. Nasıl kullanıldıklarına bakacağız ve ardından da cümle üzerinde bunları kullanarak daha akılda kalıcı bir şekilde bu dersimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Hemen bakalım şöyle ne anlama geliyor, nasıl kullanılıyorlar? Many, several, few ve a few bunlar çoğul isimlerle birlikte kullanılırlar arkadaşlar. Yani aslında sayılabilen ve çoğul isimlerle birlikte kullanılacaklar. Many birçok, çok anlamına gelmektedir. Several birkaç anlamına gelmektedir. Few ve a few arasında küçük bir farklılık vardır arkadaşlar. Aslında ikisi de az anlamında, birkaç anlamında kullanılır. Ama few'u kullandığımız zaman few'la birlikte bir fazlalığı burada ortaya koyacağız. Ama a few'i kullandığımız zaman sayısal olarak mutlaka orada bir ifade kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Aslında a few burada kullanılırken sayıca bir ifade kullanılacak. Yani sayıcıdan kastımız ne olacak? İşte birkaç tane elma gibi bir şey. Yani a few'i orada birkaç anlamı, anlamında kullanacağız. Few'u da orada az anlamında, çok az anlamında kullanabiliriz arkadaşlar. Böyle varyasyonları vardır. Şöyle bir kullanımı da vardır. Many, several, few ve few'den sonra yine of'la birlikte kullandığımız zaman bir çoğul isim getirdiğimiz zaman sonuna, yani aslında şöyle demiyoruz. Mesela bakın, birçok insan kullanılabilir. Many people derim. Ama şöyle insanların çoğu, insanların birçoğu dersem o zaman da işte şurada gördüğümüz many of people var ya, işte orada öyle bir kullanım yapabiliriz arkadaşlar. Yani insanların çoğu anlamında ya da several'ı kullandığımız zaman several of people, insanların birkaçı. Bakın n'nin ekini orada ele eğer belirtmek istiyorsanız of burada edat olarak kullanılacak arkadaşlar. O tabi size kalmış bir durumda, sizin tercihinizdir arkadaşlar. Şimdi bunları cümleler üzerinden değerlendirelim. İlk olarak many'e bakalım. Many ile ilgili üç tane cümlemiz var. Hemen cümlemizi çevirelim. Mantıksal olarak da many'yi kavrayalım. Birçok anlamına geliyordu. En son sınavda çok öğrenci kaldı. Birçok öğrenci kaldı. Bakın çok anlamında burada many'yi kullanacağım. Şurada çok anlamında tabii much'ı da kullanabiliriz arkadaşlar. Ama kullandığımız isim çoğul isim ya da tekil isim hangisi olduğuna burada dikkat etmemiz gerekiyor. Öğrenci sayılabiliyor mu? Sayılabiliyor. O zaman ne yapacağız? Much değil de many'yi kullanacağız değil mi? Many student diyeceğiz yani.
Many students. Öğrenci kaldı. Kaldı anlamında fail'ı kullanalım. Tamam. O zaman şöyle diyeceğim. Çok öğrenci kaldı diyeceğim. Birçok öğrenci kaldı diyeceğim. Many, many students. Çok öğrenci kaldı. Bakın buradan zaten çoğul ekinden görebilirsiniz. Yani bu öğrenciler sayılabiliyorlar. Sayılabiliyorlarsa çok anlamında, birçok anlamında many'yi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Many students kaldı. Failed. Failed. En son sınavda. In the last exam. En son sınavda. Many students failed in the last exam. Birçok öğrenci, çok öğrenci son sınavda kaldı. Şöyle many görebilirsiniz. Many students. Çok arkadaşım yok. Bu yüzden sosyal çevrem geniş değil. İlk olarak şuna bakalım. Çok arkadaşım yok. Bakın çok anlamında burada many'yi kullanalım arkadaşlar. Çokla bunu kullanıyorsanız eğer çoktan sonraki gelecek isim çok önemlidir. Arkadaşım, arkadaş burada friend sayılabile, sayılabildiğinden dolayı friends diyeceğim. Yani many friends diyeceğim ve many buraya da rahatlıkla oturacaktır arkadaşlar. Çok arkadaşım yok. Benim değil mi? I don't have. I don't have many friends. Çok arkadaşım yok. Virgülü koydum bu yüzden. Bu yüzden anlamında so'yu kullanabiliriz arkadaşlar ya da so that'i kullanabiliriz. Bu yüzden sosyal çevrem geniş değil. Geniş değil anlamında wide'ı kullanalım, geniş anlamında. O zaman sosyal çevrem özne konumunda olacaktır. Social çevre, environment. Environment tekil olduğu için alacaktır. Olumsuz olduğu için not alacaktır. Is not wide. Geniş değildir. So social environment is not wide. Aslında benim değil mi? My social dersek burada daha doğru bir kullanım olacaktır arkadaşlar. Evet. Burada ne kullandık? Many friends'i kullandık. Çok arkadaş anlamında. Gördüğünüz gibi many'yi burada kullandım. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ha şöyle arkadaşlarımın çoğu deseydim o zaman n'nin ekini burada many of my friends diyecektim değil mi? Belki aşağıdaki örnekte öyledir. Ormandaki ağaçların birçoğu. Bakın birçok anlamında hemen many'yi kullanacağım burada. Ağaçlar sayılabildiğinden dolayı da trees diyeceğim. Ağaçlar diyeceğim. Ve dolayısıyla n'nin ekini şurada many, many'den sonra of getireceğim. Many of trees diyeceğim.
Birçoğu çınar ağacından oluşmaktadır. Çınar ağacı sycamore, bunu da verebiliriz. Sycamore trees, yani çınar ağaçları anlamında. Oluşmak anlamında da consist of'u verelim. Genellikle kullandığımız bir şeyden oluşmak anlamında. Her neyse, cümlemizi hemen buradan oluşturalım. Oluşmaktadır. Ormandaki ağaçların birçoğu. O zaman ilk olarak birçoğu anlamını many ile başlıyorum. Many of, many of the trees. Many of the trees. Ormandaki, in the forest. In the forest. Özne konumundaki ifadeyi yazdım. Şimdi oluşmaktadır, oluşmaktadır diyelim. Consist, consist of. Consist genellikle of'la kullanılır ve of'tan sonra oluştuğu şey yazılır arkadaşlar. Burada oluştuğu şey ne? Çınar ağacı. Çınar ağacından oluşmaktadır. Çınar ağaçlarından ya da. Sycamore, sycamore trees. Çınar ağaçlarından oluşmaktadır. Burada ne kullandık? Many of'u kullandık. Size zaten bahsetmiştim. Of'la birlikte de kullanılabiliyordu. Bir şeyin çoğu, bir şeyin birkaçı, bir şeyin azı, bir şeyin çok azı gibi kullanımlarda burada of'u tercih ediyoruz arkadaşlar. Miktar ifadesinden sonra. Hemen ardından da burada çoğul ismimizi getiriyoruz. Trees. Many kullanımı bu şekildeydi. Birçoğu, çoğu, çok anlamında kullandım arkadaşlar ve sayılabilen çoğul isimlerle birlikte kullandığım. Several birkaç anlamındadır. Aynı a few gibi kullanılabilir arkadaşlar. Few da daha çok az anlamında kullanılmaktadır. Yani a few ve several burada sayı anlamında belirtmek için kullanılabilir. Birkaç, gördüğünüz gibi several burada rahatlıkla kullanılabilir. Birkaç düzenlemeden sonra yeni projeyi sunmak için hazır olacağız. Sonra anlamında hemen burada after'ı kullanalım. After, sonra birkaç düzenleme. Birkaç, several, several düzenleme. Edit, the arrangement. Edits diyelim. Virgülü koyalım. Hazır olacağız. Kim? Biz. We will, değil mi? Cek acak anlamında will future'ı kullandım. We will be ready. Hazır olacağız. Sonra ne var? Benim projeyi sunmak için. İçin anlamında amaç bildiren bağlaç var ve kendinden sonra burada yalın fiil alacak, sunmak alacak, present alacak. Present alacak. Burada to, in order to ya da so as to'dan bir tanesini kullanabilirsiniz. Present To present yeni proje. The new project. Project. Evet. Sizler de zaten ben İngilizcesini yazmadan, çevirmeden videoyu durdurup önce Türkçesini görüp siz bir çeviri yapıp daha sonra benim çevirilerimle karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede daha verimli bir ders olabilir. Burada ne kullandık? Several'ı kullandık. Şöyle kırmızıya da boyayalım. Görebilirsiniz arkadaşlar. Several'dan sonra sayısı, sayılabilen çoğul isim kullandım. Yani birkaç düzenleme anlamında. Aslında düzenlemeler oluyor değil mi bu da? Türkçe'de kullandığımız zaman düzenlemeler demiyoruz. Birkaç düzenleme diyoruz. Several'ı kullandık. Burada a few'ı da kullanabilirdik arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ama few'ı kullanmak için tabii few daha çok az anlamında kullanılır. İşte az düzenleme. İşte bu çeviri biraz saçma olduğundan dolayı several ya da a few daha uygun durmaktadır. İlandaki başlıkların birkaçı, birkaç, several özel durumlara göre düzenlenmiş. Düzenlenmiş. Passive voice yapacağım. Ne düzenlenmiş? İlandaki başlıkların birkaçı. Özne konumundaki ifade bu. Buysa sondan başlayacağım çevirmeye, birkaçı diyor. Several of'u kullanacağım. Fark ettiniz mi? Başlıkların birkaçı. Nının eki burada of'la verilecek arkadaşlar. Several of kalıbı yani. Az önce de many of'u kullandık. Several of. Şimdi ilandaki başlıklar. Önce başlıklar, the titles, titles. Daha sonra ilandaki. In the, in the ilan, advertisement. Advertisement. Reklam, ilan anlamlarında kullanılabilir. Özne konumundaki ifadeyi yazdım. Şimdi düzenlenmiştir diyeceğiz. Düzenlemek anlamında arrange'i kullanalım. Ama passive voice olsun ve simple past tense olsun. Nasıl oluyordu? Was ya da were artı fiilin üçüncü hali. Burada was mı gelecek, were mü gelecek? Yani tekil mi, çoğul mu? Şu ifade tabii ki de çoğul arkadaşlar. Sayılabilen çoğul isimlerle birlikte birkaçı kullandığımız için. Bu çoğul ifadedir. Eğer sayılamayanlarla kullansaydım burada birkaç anlamda little'ı kullanabilirdim. A little daha doğrusu. A little'ı kullansaydım burada. O zaman da ne olacaktı arkadaşlar? Sayılamadığından dolayı tekil olacaktı. Was olacaktı burası. Ama burası were olacak. Çoğul çünkü ifade. Were arranged. Düzenlenmiştir. Özel durumlara göre. Bu anlamda according to'yu verelim. According to özel durumlar. Special the privacy, spatial durumlar, situation ya da circumstance'ı kullanabiliriz. Circumstance'ı kullanalım. Farklılık olsun. Circumstances değil mi? Özel durumlar. Noktamı koydum. Burada kullandığım ifadede burada several of kalıbı arkadaşlar. Bir şeyin birkaçı, başlıkların birkaçı bakın. N'nin eki varsa burada bu of'la verilir arkadaşlar. Several of the titles. Başlıkların birkaçı. Several'ı burada birkaç anlamında kullandığım. Şimdi gidelim bakalım a few ve few arasındaki farka. Bu da a few genellikle birkaçı, birkaç anlamında çevrilmektedir. Ama few daha çok fazlalık anlamında kullandığımız için birkaç tane anlamında çeviri saçma olacaktır. Ve bundan dolayı da şöyle çevireceğiz. Az ya da çok az şeklinde few'u çevireceğiz arkadaşlar. Ama yine değişen bir şey yok. Sayılabilen çoğul isimlerle birlikte kullanacağız. Mesela şöyle diyebiliriz. Uçak kazasında işte çok az insan hayatını kaybetti ya da çok az insan işte yaşamayı başardı. Gördünüz mü? Çok az insan. İnsan sayılabiliyor ama çok az anlamını vermek istiyorum. Orada few'u veririm işte. Çünkü arta kalan olduğu için fazlalığı belirtiyorum ben orada. Hareket eden birkaç otobüs İstanbul'a doğru yola çıktı. Bakın birkaç otobüs, a few'u kullanacağım burada. Sayısal olarak belirtiyor. Bir ya da birkaç tane diyor. Değil mi arkadaşlar? Direkt olarak sayı. Sayı ise a few. Fazlalık ise few. Hareket eden diyor. Burada adjective clause yapabiliriz. Birkaç otobüs burada nitelenen isim. Öncelikle bunu yazacağım ben. Birkaç few few buses few buses. Adjective clause'un burada kısaltmasını yapalım. Ama aktif kısaltma değil mi? Hareket eden, hareket ediyor. O zaman fiilin ing takılı haline getireceğim. Moving olsun. Hareket etmek anlamında. A few buses moving. Hareket eden birkaç otobüs İstanbul'a doğru yola çıktı. Yola çıkmak anlamında depart'ı kullanalım. O zaman departed olsun. Depart da for'la birlikte kullanılır arkadaşlar. Bir şeye doğru, bir şey için yola çıkmak anlamında departed for İstanbul diyeceğim. İstanbul. Noktamı koydum. Few buses. Birkaç otobüs. Burada sadece otobüslerin sayısını ortaya koyuyorum arkadaşlar. Sayısal yaklaşıyorum. Bundan dolayı da birkaç anlamında several ya da burada a few kullanılabilir.
Sadece burada a few'u kırmızıya boyayalım. Evet. Devam edelim bakalım. Atom bombasından dolayı o bölgede çok az insan sağlıklı kalabildi. Bakın gördünüz mü? Çok az insan. İşte bizim buradaki ifademiz bu. Çok az insan. İnsanla kullanılmış. Bakın bir kere insan sayılabilir, tamam mı? Sayılabilir ve çoğul isim olarak kullanılmış burada. Eğer sayılabilen ve çoğul isim çoğul olarak kullanılmışsa ve bu da çok az anlamında ise bu few ile rahatlıkla verilebilir arkadaşlar. Few ile. Bir fazlalıktan bahsediyoruz burada. Bir sayısal anlamdan bahsetmiyoruz. Birkaç anlamında değil, çok az, az anlamında kullanacağız. Few yapacağız yani. Den dolayı anlamında sebep sonuç bağlacı var ve kendinden sonra isim öbeği almış. Bunlar nelerdi bağlaçlarımız? Due to, owing to, because of, in view of. Owing to'yu kullanalım. Owing to atom bombası. Atom, atom bomb. Virgülü koydum. Atom bombasından dolayı, atom bombasının yüzünden o bölgede çok az insan sağlıklı kalabildi. Kalabildi kim? Çok az insan. O zaman özne çok az insan. O zaman few, few people. İşte bu kadar. Çok az insan. İnsanların çok azı deseydim few of people olurdu değil mi? İnsanların çok azı. İnsanların azı. Anlama göre burada varyasyonları değiştiriyoruz arkadaşlar. Few people. Kaldı. Kalmak anlamında remain'i kullanalım. Remain de olsun. Sağlık ama sağlıklı kalabildi. Healthy değil mi? Healthy. Remained healthy. Sağlıklı kaldı. Kalabildi. Ya da aslında burada kalabildi anlamında, ebilmek, kabilmek anlamında can'in past hali could'u kullanabiliriz arkadaşlar. Öyle yapalım. Daha doğru olsun. Could o zaman remain olur değil mi? Could remain. Modal artı fiilin yalın hali. Could remain healthy. Kalabildi. Bilmek, kabilmek anlamında could'la verdim. Could'un can'in geçmiş hali. O bölgede in that region ya da in that area diyebiliriz. Area dedim. Noktamı koydum. Kullandığımız ifade şu. Few people arkadaşlar. Çok az insan anlamında. Birkaç insan deseydim o zaman a few olurdu. Birkaç demek, birkaç demek sayısal veri demektir. Ama burada çok az insan dediğim için arta kalan fazlalık olarak ifade edilmektedir. Few'ın böyle özelliği vardır arkadaşlar. İkisindeki, ikisi arasındaki ayrım bu şekilde ifade edilebilir. Son örneğimize gidelim. İnsanların gördüğü maymunların çok azı bölgeyi terk etti.
Çok azı. Çok azı. Sizce hangisi arkadaşlar? Bakın çok azı. Maymunların çok azı. Tabii ki fazlalık var. O zaman few'u kullanacağım burada. Ama n'nin eki olduğundan dolayı da sadece few değil, few of monkeys diyeceğim, değil mi? Maymunların çok az anlamında. Evet. Buna da karar verdik. Sadece cümleyi oluşturmak kaldı. Burada ne var? Gördüğü diyor. Adjective clause var. Nitelenen isim de şu. Maymunların çok azı. O zaman ilk olarak bunu yazacağım. Daha sonra adjective clause'u oluşturacağım. Çok azı. Few. Few of, şöyle büyük yazmak istiyorum. Few of maymunlar. Monkeys. Monkeys. Maymunların çok azı. Maymunların azı. İnsanların gördüğü ama relative word kullanalım burada. That kullanalım. Çünkü insan dışı varlık. Burada that kullanacağım. That people, insanlar görsün bakalım şimdi de. That people gördü diyelim. Simple past tense yapacağız çünkü. Saw diyelim. Evet. İşte bu kadar. İnsanların gördüğü maymunların çok azı. Maymunların azı. Terk etti. Bu kaldı. Sadece şu kaldı. Bölgeyi terk etti anlamında ifade kaldı. Terk etti yüklem olacak. Tamam. Left kullanalım mı? Leaving ikinci hali left. Terk etti. Left the area. Area. Noktamı koydum. Son cümlemizi bu şekilde oluşturduk. Bakalım, değerlendirelim. Few of monkeys. Maymunların çok azı. Maymunların azı anlamında. N'nin eki varsa of'u mutlaka kullanacağız arkadaşlar bunlardan sonra. Ve unutmayınız, özne konumunda yine yer alırsa burada tekil mi çoğul mu olduğuna bakmayın. Direkt olarak çoğuldur arkadaşlar. Çünkü sayılabilen çoğul isimlerle birlikte kullanılıyor. Bakın monkeys, burada maymunlar sayılır. Burada peynir deseydim farklıydı. İşte kutunun içindeki bal deseydim, kavanozun içindeki bal deseydim, yağ deseydim farklıydı. Niye onlar sayılamıyorlar? Sayılamadıkları için de burada otomatikman tensimiz tekil olarak algılanacaktı. Bunları kullandığımız zaman hepsinin arkadaşlar many, several, few, a few, bunlarla birlikte tensimiz özne konumunda çoğul olarak algılayacaktır. Miktar ifadelerini öğrenmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde sizlere ben ders paylaştığım zaman anında bildirim gelecektir arkadaşlar. Hem cebinize hem de kullandığınız P C bilgisayarlarınıza. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.